Erzurum İl Koordinasyon Kurulu 4. toplantısını Vali Okay Memiş başkanlığında yaptı.
6390 hektarlık kısmı tamamlayacağız.
Erzurum İl Koordinasyon Kurulu kente yönelik hizmetlerdeki son durumu değerlendirmek üzere toplandı. Toplantıda kurum ve kuruluşların çalışmaları konuşuldu.
13 Eylül itibarıyla firma adliyete düştüğü için
Vali Okay Memiş önem verdiği projelerin hatırlatmasını yaptı. Erzurum'un tarım ve hayvancılıkta geldiği noktanın memnuniyet verici olduğunu vurguladı.
Uyguladığımız projelerle her yıl büyükbaş hayvancılıkta ciddi mesafeler alıyoruz. Normalde artışlar böyle yıllık artışlar 2-3 bin olur. Ama biz 4 yıl içerisinde 200 bine yakın bir artış sağladık.
Vali Memiş bu başarının sağlanan desteklerle yakalandığını belirtti.
Yem bitkisi tohumu desteği vatandaşa. Hem valimiz bütçesinde hem de bakanlıklardan sağladığımız proje desteğiyle 1000 ton üstü 1500 tona yaklaştık ki yem bitkisi, yonca, fiğ, korunga, sılajlık mısır, trikale denen hayvan yemlerini, yem bitkilerini vatandaşlarımıza ulaştırdık. Neredeyse 10.000 çiftçiye yaklaştık.
Memiş'in değindiği bir diğer konu kış turizmiydi. Dünyaca ünlü Palandöken Kayak Merkezi'nin sezona hazır olduğunu söyledi.
Dünyanın en önemli kış merkezinden birisi olma yönünde emin adımlarla ilerliyoruz. Biz biliyoruz ki havalimanından indikten sonra 10 dakika içerisinde kayak yapabileceğiniz dünyada çok ender yerlerden birisi Palandöken Dağı. Yine Türkiye'de gece kayak yapılabilecek ender yerlerden birisiyiz. İşte bizim sezonumuz geldi, yaklaştı diyebiliriz. Bizim sezonumuz artık. Yani kışın Antalya'sıyız, Muğla'sıyız, İzmir'iyiz diyebiliriz. Kayak merkezimizle beraber hazırız da.
Ve kentteki istihdam projeleri.
Göreve geldiğimiz günden beri böyle işte istihdam projelerinde çok önem verdik, önem veriyoruz. Sayın milletvekillerimiz, Sayın Büyükşehir Belediye'miz, Sayın İlçe Belediye Başkanlarımız, yani bütün STK'larımız, basın, gazetecilerimiz falan hepsiyle beraber
Vali Memiş, istihdam oranının artırılmasına yönelik atılan en büyük adımın yeni organize sanayi bölgesi olacağının altını çizdi. Yakın zamanda Ilıca Şeker Fabrikası'nın karşısındaki askeri alanda çalışmalara başlayacağız dedi.
komple o alanı aldık, hatta tapularını da aldık. Yakında orada fabrikaların yapımına başlayacağız. Bizim yaptığımız çalışmaya göre 101 fabrika suyu tekstil olması halinde en az 25 bin artı 25 bin istihdam sağlayacak. Yani bu kent üreten bir kent olacak. Türkiye'nin diğer üreten büyük şehirleri gibi.